3.
Evet değerli müşterilerimiz, bugün size Sintine 3000 veya süt üreticilerin kullanmış olduğu pompanın nasıl çalıştığını, nasıl verim olduğunu göstermek istiyorum. Şimdi buraya hortumu taktık. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir hortum var. Burada suda kısa bir deneme yapacağız. Evet, şimdi ben bunu yavaş yavaş suyun içine koyuyorum. Bu pompanın tamamının suyun içinde olması lazım. Evet, koyduk. Şimdi biz bunu 12 volt ve 24 volt seçeneği var. Biz burada evde kullanılması için 12 voltluk bir adaptör montasını yaptık. Evet, şimdi biz bunu elektriğe bağlıyoruz. Suyun debisini hep beraber izleyeceğiz. Evet Ahmet Bey, takalım fişi. Evet. Gördüğünüz gibi özellikle süt üretici birlikleri çok sayıda bu ürünümüzü alıyorlar, kullanıyorlar. Oldukça hijyenik ve temiz. Alttaki pervane kısmı çok rahat temizleniyor. Saatte 3600 galon sıvı transferi yapıyor. Bu da oldukça yüksek gördüğünüz gibi. Bunu hem sütte kullanabilirsiniz, hem tekne ve yatta kullanabilirsiniz. Dereden bahçeye su atmakta da kullanabilirsiniz. Evet, Sintine 3000 pompası, Kemos Pompa Dünyası herkese iyi günler diler.